2, 3.
Günaydın çocuklar. Nasılsınız?
Günaydın öğretmenim, iyiyiz.
Evet çocuklar, bugün sizlerle orman yangınları konusunu işleyeceğiz. Orman yangınları ormanlarımızı yani oksijen depolarımızı yani yok eden bir afettir. Orman yangınları bazen kendiliğinden bazen de insan eliyle çıkarılır.
Öğretmenim, geçen yıl bir sürü ormanımız yanıp kül olmuştu.
Evet Zehra, geçen yaz ayında havalar çok sıcak gitmesi ve rüzgarın etkisiyle birçok orman yangını çıkmıştı. Şimdi size soruyorum, orman yangınlarının sebepleri nelerdir?
Öğretmenim, ormanlarda yakılan ateşlerin ya da mangalların söndürülmemesi sonucu yangınlar çıkabilir.
Doğru, başka fikri olan var mı?
Öğretmenim, atılan sigara izmaritleri de otları tutuşturup orman yangınına sebep olabilir.
Evet, başka?
Öğretmenim, havaların çok sıcak gittiği aylarda yangınlar daha çok oluyor. Sıcaklıkta yangını tetikleyebiliyor diyebilir miyiz?
Aşırı sıcaklıklar yangına sebep olmaz. Fakat yangının çok hızlı yayılmasına sebep olur çocuklar.
Öğretmenim, bizim köyde buğday arpaları yakıyorlar. Bunlara yangına sebep olabilir mi bence?
Öğretmen, evet biz buna anız yakma diyoruz. Tarlalar yanarken oluşan ateş ve kıvılcımlar kontrol edilmezse daha da büyüyüp ormanlara sıçrayabilir ve yangına sebep olabilir. Evet çocuklar, yangının sebeplerini konuştuk. Bir yangına sebep olmamak için biraz önce konuştuğumuz konulara dikkatli olmalıyız. Ayrıca ormandan bir duman çıktığını görürsek hemen itfaiyeyi aramalıyız. İtfaiyenin numarası kaçtı?
177.
Öğretmen, aferin hepinize. Şimdilik bu kadar. Çocuklar, sonraki derste görüşmek üzere.